Bu yolu bulabileceğim pek şey değilim ama şuradan çıkarsam büyük ihtimalle heyecan olsun diye karşınıza.
Heyecan olsun diye çıktım karşınıza. Rumlu'yu da beklerim. İyi yayınlar.
Romlu'yu da beklerim, iyi yayınlar. <laughs> Dongi dongi.
Gel gel bizim evin önüne kapışırsın. <laughs> Seni de yatak yaparız. Yeri belli mi hocam bu arkadaşın? Yeri belli değil ama yerini öğrenmek çok uzun sürmez. Yani yarın öğrenirler.
Dongi dongi beni izliyorsun, bana niye gelmiyorsun hacı ya? Bak buralarda kayboldum ben ya. Ya beni daha iyi ghostlarsın aslında diye düşünüyorum ya.
Beni daha iyi gösterirsin. <laughs> Gel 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 beni bir de öldür Allah aşkına.
<laughs> Geliyorum diyor Romlu.
Yerini söyle ama şerefsiz.
Romlu'nun aleykümselam diyor. Ee, benim de on- benden de ona selam söyleyin diyor. Dongi dongi. Onun da selam varmış.
<laughs> Dongi dongi. Senin iki çok komik. Hoş yani. Uykum geldi, saat dört oldu ya vallahi.
Abi dört yarın gene iş var ya. Ben bir evi bulaydım iyiydi.
Ben seni öldüremiyorum. Pıçıklayamıyorum seni ben, pıçıklayamıyorum. Too far away. Allah seni far away.
Ben zaten bu gidişle
Seni takip eden de kaybolur hocam. What the fuck?
Yusufçuk seni takip eden kaybolur hocam. Zaten ben kayboldum ki ya. <laughs> Yusufçuk.
Adam kendi yoluna gidiyor.
<laughs> Aynen vallahi ben kayboldum zaten böyle bir gidiyorum.
Kendini kaybediyor. Abi server'ı belli şey. E, oynadı nokta com'un modsuz server'ı.
Dongi Dongi Twitch'teki adın ne ya? Arkadaşlar bir ö- öğrenmek istiyor, bir söylesen.
Öğrenin abi, o şeye gireceksin ona. Bütün yay- yayını izleyenlere gireceksin. Bak izleyici listesi.
Biliyorum aslında oradan oradan bakabilirsin aslında da.
Bak Single yirmi dokuz doksan dört olabilir bence o.
Aa ben karlı dağlara falan geldim ya.
o.
Buradan yolu bilen var mı yönlendirecek?
Böyle mesaj yaz. Aslında mesaj yazmayan bayağı bir oyuncu var ama neden bulursun?
Çanak anten var burada bir tane ya. Ben neredeyim? Buradan ne tarafa gidersem eve giderim.
Ya arkadan değil, hani yayın yaparken sık, sıkması sinir etti beni. Hani gel bir daha bizim eve, gel bir daha kapışalım. O zaman önemli olan o işte. O, o heyecanı katan şey o bence.
Abi bu çanak anten neresi bir bilen var mı ya?
Evimizi falan basıyorlar diye single yok single o pardon. Bilmiyorum abi.
Single doksan dört he Anıl.
Burada bir sürü adam var abi, ne bileyim.
Adaşın adaşına adaşın adaşına dedin lan olayı ya var ya.
Abi Mobot moderatör, ben moderatör değilim ya. Yazıklar olsun ya.
Muhabbet şey ya.
Ama o bot bile o bot bile arkasından A K ile, hayır yayıncı arkadaşa dolanırken arkadaşlar dolanırken ha arkasından A K ile sıktı.
Paşa o ya. <laughs> Paşa beni bile banlıyor. Ona bir şey diyemiyorum.
A K ile mi sıktı bile? Öhö.
Aynen aynen. Arkadan sıktı.
A K ile sıkmak nedir birader? Sen de <laughs> ayıp yapmışsın.
Aynen aynen.
A K ne birader? Biz A K'ye bulsak var ya. Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ama ben çanak antenler falan var.
Ha?
Oralara falan geldim beyler. Bizim ev ne tarafta?
Güzel bir şey diyeyim. Abi bir dakika dur. Admino ya. Ben yarın adamlardan A K şeyini göreceğim. Dongi. Aha Dongi on iki. Aleykümselam. Şey yapacağım ben yarın ya.
Ha Dongi <laughs> Dongi o Dongi bu Dongi mi?
Al sana Dongi. Al sana Dongi Dongi. <laughs> Kerem.
Dongi ayıp ettin ama arkadan sıktın ya. Elimizde avucumuzda bir şey yok. O kadar da sıkılır mı ya?
Adam keleşle birini taradı lan. Sırf yazmak için mi oldu? Vay be. Gidiyorum kardeşim ben sana.
Dayan dayanamadım.
Seninle fight yapalım Dongi on iki. Aleykümselam dostum.
Aleykümselam dostum. Altı patlar. Planı öğren. Altı patlar planı buldum bir tane. Abi sıkıntı yok.
Fark etmez dostum.
Valla yarın set vereyim size. Takılalım beraber. Ya biz eğlencesine oynuyoruz Dongi. Yani şey değil. Yani bendeki amaç öyle kimseye kinlenmem de şey de yapmam.
Ama bir tane başta adam vardı abi. Ben onu hala isteyeyim.
Ha bir tane arkadaş var benim bu oyunda. Öcünü alacağım onun. Ona ben çok gıcık oldum. Puma.
Ne oldu biliyor musun?
Ne Puma'ydı bilmiyorum ama onu
Anlatalım. Ne? İç, iç, iç Puma mıydı? Ne? Öyle bir şeydi adı. Bu serverdaydı o da.
Puma Puma bir şey Puma'ydı. O Puma'yı evini biliyorum ya, evini biliyorum.
Bir şey Puma. Ne Puma?
Biraz daha şey yapayım ben onun havaya uçuracağım o evini de.
Bu arada abi eve gelince evi bir bayağı bir tamir et. Evi çoğu duvarları falan yıkılmış, haberin olsun. Yani bayağı hasar görmüş.
Nasıl yıkılmış ya?
Yani, yani hani yıkılmamış da hasar görmüş yani anlasana.
Niye?
E, sıkmış abi, bir şey vurmuş yok abi, anladım, gülerek izledim zaten. <laughs>
Arkadaşlar bu oyun eee, şey yani mücadele gerektiren bir oyun. Karşılıklı şey yapıyor ama yani hani yapın öyle şeyler de yani kırıcı olmayın.
Abartma.
Yani kırıcı olmayın, oyundur. Ölürsün, doğarsın. Yani bir şey değil. İşte Türkiye'deki oyun şeyi mantığı aslında bu şekilde olması lazım abi. Millete bakıyorsun yabancı serverlarda hakikaten Romlu'nun dediği gibi. Ya daha şey yapıcı.
Kaliteli insanlar var daha insan olan insan.
Ya kaliteyle alakası yok. Biraz daha iyi niyetli oluyorlar. Niyeyse bilmiyorum da. Gerçi Ruslar değil. Bak Ruslar bizden daha beter onu da söyleyeyim.
Sen, sen Rusları benden iyi bilemezsin abi.
Evinizin arka tarafında tamamlayın.
İllallah ettiler beni. Tilt oluyorum her seferinde o şerefsizleri tilt, tilt olmaktan ben bıktım artık.
Hep öne yükleniyorsunuz. Arkaya da yapacağız ya.
Ne?
Madenimiz falan yok. Bir şey biraz şey yapalım. Arka tarafı da yapacağım. Halledeceğim orayı da.
Ya olmadı buraya kurulamıyorsak şey kuruluruz. Zaten evin içinde pek bir cücük yok. Bizim arkadaşın yeri var. O gizli kalsın. Oraya artık kuruluruz.
Abi sabahtan beri yiyip içiyorum da şu açlığı susuzluğu bir tut- düzene sokamadım ya. Abi gezmediğim yer kalmadı ya. Dünyanın yerini gezdim ya.
Ben Ark Survival Evolved oynamak istiyordum ya. Ama RAM'im el vermiyor ya. Ben onu çok oynamak istiyorum.
Ne?
Ark Survival Evolved var ya.
Kapıyı çalamıyoruz mu bu kapıyı? Abi burası niye aralık kalmış ya? Adamlar aşmış abi, adamlar aşmış ya. Adamlar. Bir gör ya, adamlar aşmışlar ya. İçeride maden ocağı var, bilmem nesi var. Yok yok.
Adamlar malzemelerini başta yapıyor, sonra yapıyorlar abi. Önemli olan şey.
Abi ayı git benden öteye gitti ya.
Biz biz sen onu topla, bunu topla.
Arkadaşlar ben ne yapayım, öleyim mi ya? Rust haritasının ne kadar büyük olduğunu anlamış olduk hocam. <laughs> Teşekkürler. Yusuf. <laughs> Aynen vallahi bayağı büyükmüş bak bunda. Abi öleyim mi ne yapayım eve gitmek için bulamadım ya. Biz radar şeyinden geçtik oradan.
Abi bence bugünlük bu kadar yeter diyelim ya. Bayağı takıldık yani, bilmiyorum.
Aynen bence de bugünlük yeter. Saat dörde geliyor ya.
Evet.
Yarın sabahlıyoruz zaten. Yarın yani sağ hakikaten güneşi göreceğiz. Çünkü öbür gün izinliyim.
Wow, shots fire.
Ee, yarın
Bana bir tane A K, evet arkadaşlar, bugünün gününü ben söylemek istiyorum abi. Sen lafını tamamla, ben bu, bugünün sözünü söyleyeceğim.
abi vallahi böyle izliyorum. Kredi çekip P C'yi tamamlayasım geldi. Vallahi öyle yüksek bir bilgisayara da girme yani <laughs> kredi çekme falan da. Yani ama böyle şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet abi.
Bu şu da bir gerçek. Bu tür oyunların yüksek yani grafikte oynamak her zaman için daha iyidir. Yani sonuçta karşılıklı çatışmayı gerektiriyor. Adamı uzaktan görebilmen falan daha şey o yüzden.
Yani Survivor oyunlarında öyle. F P S oyunlarında pek o dediğin şey.
Yusuf yedi yüz yetmiş yedi eyvallah kardeşim, takibin için sağ olasın. Hoş geldin.
Çıktım hocam ben bu sırada. Hoş geldin dostum. Bizim ailemize.
Daha karpuz keseceydik.
Hani daha karıp.
Ha, sabah sabah bilgisayar başında uyuklayacağım gene ben.
Evet hocam, bugünün teması, bugünün konusu ne biliyor musun?
O zaman şey
Keleş. Pardon. Hanım benim keleşi getir. Aynen.
hanım benim keleşi getir ha.
Hanım benim keleşi getir. Keleş misin? Artık öyle bir dalacağım ki. Uf, kafasını ölüme sıkacağım.
Abi ben elimdeki ayağımdaki şeyleri bir şunları bir öğrendim zaten.
Ben şimdilik çıktım abi. Yarın o çocuktan A K şeyi alacağım. Bir tane de A K yaptırır mıyım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. O kadar da yapmıyorum.
Corego. Takibin için eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Yalnız ben eee, bu lotum var biraz ya, biraz malzeme var.
Evet.
Acaba ölüp de evde mi doğsam yoksa şurada bir yerde sızsam mı, ne olur ki? Ne yapayım?
Bence öyle abi ya. Sızma boşver öyle.
Ölsem de ne olacak ki? Gene aynı evde çıkacağım. Fark eder mi?
Fark etmez. Ha blueprintleri öğren bari de bir şey yap da bir şey yarasın.
Blueprintleri öğrendim ya hepsini. Bastım hepsini.
Bayağı uzaklarda bir yerdesin ya.
Bayağı bir yerlerdeyim ya hakikaten yani.
Bence kill çekme sırası gelmiş abi.
Morader Dragen. Hoş geldin kardeşim. Takibin için eyvallah, sağ olasın. Şey
Cansın can. Emoji onları yapacağız ya. Onları ilerleyen vakitlerde daha şimdi olmaz o işler. Onlar ben de kafayı hocam.
ne diyor?
Şu hani subscription olan insanlar var ya hani subscribe olan hani
Daha var. Subscribe için Twitch'e e, başvuruda bulundum. Onun için bir şeyler istiyorlar. Onları da verdim.
onlar olacak aynen. En son bir hafta falan diyorlar değil mi?
E, bir hafta içerisinde cevap vereceğiz dediler. Mail atmışlar. Onu bekliyorum yani. Büyük ihtimalle vereceklerdir.
Güzel.
Çünkü şeyi var benim. E, birkaç daha önceki referanslar da falan da vardı.
Aha Dongi yerini istiyor.
Ayı. Domuzmuş lan. Amma korktum lan birden. Eşek herif.
Bence öyle ya.
Abi ben gene do- döndüm dolandım antenlerin olduğu yere geldim. Bayağı da bir lootladım etrafı. O yüzden ölmeyeceğim. Şurada bir yer var. Oraya gireceğim. Bir de abi yarın ben ne yapacağım biliyor musun?
Oralarında mı?
Plotter'la A, A bir boyutunda şeye eee, kağıda şey basacağım. Rust'ın haritasını basacağım. Şöyle duvara asacağım önüme.
Wow.
Valla bütün çanak anteni falan hepsini de böyle işaretleyeceğim orada.
Duvara.
Gittikçe böyle oraya koskoca haritada.
Bizim evin önüne gelsin Dongi Dongi. Ya neyse ya yaparız.
Abi ne oluyor? Aksiyon mu var? Öleceğim aksiyon varsa.
Aksiyon var. Allah aksiyon olacak. Ben, bence öyle ya. Lanet olsun.
Ölüyorum o zaman. Ya bayağı da bir şey vardı ya.
Ben öldüm valla. Abi bayağı toplarız abi ne olacak ya. En azından bir on yirmi beş dakika otuz dakika kaybı.
Ne yazar mısın? Dongi oyunda değil diyor. Ya da ne diyor bu? Chat'i okuyamadım. Dongi Dongi sana yazıyor Dongi ya, oyundan yazıyor. Oku bastım ben diyor, gel diyor.
Abi kill çekiyordun ya.
Ha, kill çekiyordum ben diyorum değil mi?
<laughs> Bu olunca bak yayını takip ben oyundan çıktım bu arada haberin olsun.
Tamam.
Yok ya inventory'de blueprint yok galiba.
Var da az var. El varmış ya. Of, iyi dedin ya. Ha, bunlar da iştir yani. Hepsini öğrendim zannediyordum. on dokuz tane var kaldı ya.
O zaman öyle abi.
Yarın kaçta başlar yayın?
Peki. Çak kill.
Yusuf yarın saat altıda, yani bilemedin altı yedi arası kesin başlayacağız yayın.
Valla ben yedi buçukta eve gidiyorum okuldan. Ona göre.
Ben yani yarına ben A K'yi alacağım abi. Terör estireceğim. Allahu Ekber yapacağım. Sen ne, sen ne diyorsun abi bu konuya?
Valla ben eee, yapımdan yani yapım yapalım yani biraz daha geliştirelim derim ben de.
Yani birazcık hani ya tabii geliştireceğiz abi, orası farklı bir konu.
Abi bak evi basarsanız bu benim öz kardeşim. Şu arada <laughs> yatan arkadaş. Kıçı başı açık olan. Beni öldürün onu öldürmeyin ha, haberiniz olsun. Abi bu eve helikopter amma vurmuş ya.
<laughs> Evet abi, o duvarlar sıkıntı çıktı biraz.
Oha! Abi ne kadar sıkmış bu.
Dongi Dongi'nin evini bilmiyoruz ama sen beni ben seni bulurum patlatırım. Hangar diyor.
Abi ağaç odun lazım ki yapalım şunları. Yoksa taş var da odun yok abi.
Taş maş bulacaksın abi.
Ben dışarı çıkıp odun alacağım biraz. Yukarıda balta falan var mıydı? Murat da vardı. Murat'tan alayım. Ha burada kim var? E sen de buraya gelmişsin. Sen çıktın mı oyundan?
Evet abi, ben oyundan çıktım, orada uyuyorum.
Dur ya şeyde belki odun vardır.
Yok ben sıfırım ben. Oradaki herkes sıfır.
Abi ne fakir adamlarsınız ya.
Oha direkt çaldı. Düşünün şu an ben de video birazcık daha geçten geliyor da.
Abi
İyi geceler Anıl'cım. Adaşım benim be, yürü be.
iyi geceler Anıl. Kendine iyi bak. Görüşürüz yarın. Burada da odun yok. Abi odun yok. Ya neyse ben de yatacağım ya. Hem de burada yatacağım abi ben de.
Orada mı yatacaksın abi?
Aynen burada yatacağım. Al. Buğra gene ban yedi.
Abi çok saçma ya. Neden böyle oldu?
Ona bakacağım ya. Neden olduğuna.
Zamanla her şey zaten.
Ah.